Fokus'ta karşınızdayız. Herkese günaydın. Mutlu bir hafta dileyerek başlayalım. Evet, bir gün Borsa İstanbul açık. Bugün piyasalarda açık. Yarın yine bir tatil olacak bir günlük. O yüzden kısa bir hafta olacak. Nasıl başladık haftaya? Özellikle birçok aracı kurum raporuna dikkat çekilen şey genel olarak küresel risk iştahına dair endişeler. Dün Fed Başkanı Powell'ın toparlanmayı, Amerika için toparlanmayı iki bin yirmiye ötelemesi sonrasında biraz endişeler artırmış olsa da bu sabah itibariyle hem Amerika vadeliler hem Avrupa piyasaları için hem de Türkiye piyasasında aslında yeşilleri görüyoruz. Dolar Türk lirasında hızlı bir geri çekilme yaşanmıştı biliyorsunuz. Ee, özellikle bir Fed finger hareketi gördük. altı seksenin altına kadar gerilemişti. Şimdi yaklaşık olarak altı seksen yedi seviyesine geçiyor işlemler. Bugünün veri ajandasında Japonya'nın büyümesi vardı. Japonya'da sert bir daralma yüzde üçün üzerinde gerçekleşti ve teknik resesyona girdi Japonya. Tüm bunların detaylarını programın ikinci bölümünde araştırma müdürümüz Cumhur Örnek'le konuşacağız. Yine F X C M'den Lokman Otunugu olacak. Altın ve gümüş fiyatlarını soracağız kendisine yabancı bağlantımızla. Programın ilk bölümünde ise e, yine reel sektörü ilgilendiren ve önümüzdeki dönemlerde şirketleri ilgilendiren iki tane gelişme var. Bir tanesi az sonra gideceğiz kendisine. Narin Gümrük Müşavirliği Genel Müdürü Süleyman Sanlı bizimle olacak. Özellikle gümrük vergileri hangi sektörler etkilenecek bunun detaylarını ve Türkiye'nin aslında ticari ilişkilerini konuşacağız bunun üzerinden. Bir diğer konumuz da şirketleri ilgilendirecek sermaye e, piyasalarında temettü dağıtımına ilişkin biliyorsunuz karar vardı. Orada bazı istisnalar vardı. O istisnalar da ortadan kalktı. Berra Doğaner'le beraber halk, özellikle halka açık şirketlerin temettü politikaları bu karar sonrasında ne olacak? Temettülerde geri alım, vazgeçme olur mu? Bunları da Doktor Berra Doğaner'le konuşacağız. Şimdi hemen gidelim ilk konuğumuza. Narin Gümrük Müşavirliği Genel Müdürü Süleyman Sanlı bizimle olacak dedik. Süleyman Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Gizem Hanım. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Türkiye özelindeki kararları elbette konuşacağız ama onun öncesinde e, biz son birkaç haftadır tekrar A B D Başkanı Trump'ın Huawei'in e, Amerika pazarına girişindeki kısıtlamaları daha da ötelemesi ve sıkılaştırmasını konuşmaya başladık. Yani A B D içindeki ticari savaşları yeniden alevlendi. Öte yandan Covid'den dolayı küreselleşme karşıtı politikalar e, yine duyuyoruz birçok ülkeden. Dolayısıyla biraz bundan bahsedelim mi? Yani gümrük vergilerindeki bu son düzenlemeler tüm dünyada yeniden bu korumacılığı gündemimize mi getirdi?
Ee, Gizem Hanım, İkinci Dünya Savaşı'ndan itibaren başlayan liberal dünya düzenini aslında şu günlerde e, artan ticaret savaşlarıyla artan salgın endişesiyle bir es verildiğini gözlemliyoruz bu anlamda. Ee, bu anlamda global ticarette e, ciddi bir daralma söz konusu. Ülkeler birbirlerine ilave gümrük vergisi, ek mali yükümlülük ve benzeri tarife dışı önlemler de uygulamaya başladılar. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki uygulamaları da takip ediyoruz. Avrupa Birliği'nde de tarife dışı önlemler başladı bu anlamda. Özellikle Çin mamullü ürünlere karşı derin bir şüphecilik gelişti. Çinli birçok şirketin F D A onaylarının iptal edildiğini ve ülkeye girişlerinde çeşitli tarife dışı engeller uygulandığını gözlemliyoruz. Tabii Türkiye'de bu anlamda ilave gümrük vergilerini koydu, yürürlüğe koydu. Geçtiğimiz haftalarda son tüketici malzemelerine yönelik vergi artışlarını son hafta itibariyle özellikle ara mamullerde ve ham maddelerde de yoğunlaştığını gözlemledik. Tabii bazı sektörler burada muaf tutuluyor. Özellikle konvansiyonel tabir edebileceğimiz sağlık, tarım, gıda gibi sektörler hariç tutuluyor bu konularda. Özellikle o konularda vergi indirimleri de söz konusu. Tabii her ülke kendi tedarik çeşitliliğini arttırmaya gayret ediyor. Dünyada azalan talep nedeniyle bir arz şoku yaşandı. Bu da ciddi ülkeler üzerinde bir ithalat baskısı ortaya çıkartıyor. Düşen, düşen fiyatlarla artan bir ithalat baskısı var. Bu anlamda tabii ki sektörlerimizi korumamız gerekiyor bizim de ülke olaraktan. E, tarife dışı engeller özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Avrupa Birliği'nde ithalat sonrası denetimlerle de sıkılaştırıldığını ve bazı ürünlerin e, ithalatları yapılmasına rağmen piyasaya arzlarının engellendiğini gözlemliyoruz. Özellikle sağlık e, ürünlerinde bu söz konusu. E, tabii ki bizim şirketlerimize yönelik e, siparişler arttı. Moral verici haberler var. Mesela Walmart e, uzun zamandır tekstil harici siparişler geçmeye başladı Türkiye'ye. Bu anlamda Türk şirketlerinin e, önü Amerika Birleşik Devletleri'nde açık. Hızlıca Amerika Birleşik Devletleri ticaret ve ekonomi sistemine regüle etmemiz gerekiyor şirketlerimizi. E, F D A onaylarını hızlıca almamız lazım. Özellikle sağlık, gıda ve tarım ürünlerinde F D A onaylarını hızlıca almamız lazım şirketlerimizin ki Amerika Birleşik Devletleri'nde pazarlarına mal satsın. Keza uluslararası ticaretin bu yıl itibariyle yüzde on beş daralacağını gözlemliyoruz ama bir farklı ticaret artıyor Güzem Hanım. Nedir bu? Mikro ihracat. Mikro ihracatı hani internet satışları bazında, internet satışlarının artmasını da göz önünde bulundurduğumuzda mikro ihracata yönelik ciddi talepler var. Bu anlamda hızlı kargo lojistiğini de çok aşırı bir önem vermemiz gerekiyor. Amerikan Posta İdaresi Çin'e yönelik tarifelerini yükseltti. Yani Çin Posta İdaresi ile yönelik Çin'in en az gelişmiş ülke statüsünde Amerikan Posta İdaresi'nin dağıtım ve yerel dağıtım imkanlarından faydalanmasının önüne geçmek için tarifelerini yükseltmiş vaziyette. Bu da bizim ülkemizle ilgili özellikle P T T olsun, Türk Hava Yolları olsun, kargo uçuşları olsun bu anlamda mikro ihracatlarımızı arttırmamız gereken bir süreç gözlemleniyor. E, gümrüklerdeki durumlar e, şu an itibariyle yavaş yavaş e, düzelmeye başladı. İhracatta kısmi bir düzelme gözlemliyoruz ama tabii ki bu zamana yayılacaktır. E, ilk andaki şok atlatıldı. Ee, özellikle e, Ticaret Bakanlığı'nın bazı uygulamaları hayata geçti. Dijitalleşme olsun, efendim, dijital ticaretin önünün açılması, e, Tarex, ürün güvenliği denetimi, gümrükteki e, hat uygulamalarında mavi hattın benimsenmesi, belge kontrolünün artmasıyla ticareti kolaylaştırıcı faaliyetler e, meydana geldi bu anlamda. E, İlerleyen aşamada özellikle şunu gözlemliyoruz. İhracatı e, ön izne bağlanan, kayda bağlanan ürünlerin serbest bırakılmasından sonra yoğun bir ihracat talebi var. Özellikle e, dezenfektan, gıda e, ve tekstil ürünleri gibi benzeri sektörlerde, teknik tekstil, sağlık tekstili gibi benzeri sektörlerde ciddi bir e, talep var. E, ciddi bir ihracat artışı söz konusu ama şöyle bir sıkıntımız var Güzem Hanım. Biz tabii sahada olduğumuz için gümrüklerde de gözlemliyoruz. Kalite düşmeye başladı. Bu anlamda e, hızlıca bir e, regüle edilmesi lazım. İhracatta Made in Turkey imajına yakışmayacak malzemelerin yavaş yavaş gitmeye başladığını gözlemledik. İlk andaki özen kaybedildi. E, gerekirse ihracatta bir e, kısmi süreli dış ticarette standartizasyon uygulamaları doğru ve reel ve kaliteli üretim yapan şirketlerimizi ve Made in Turkey imajımızı korumak açısından da önem arz ediyor. Dünyada yoğun bir dezenfektan, maske, e, koruyucu giysi, önlük ve benzeri e, sağlık alanında birçok çok talepler var. E, bu anlamda yavaş yavaş ihracatların da önü açıldı ama özellikle bu sektörlerde bir süreliğine e, ihracatta denetimin, özellikle kalite denetiminin sıkılaştırılması, bunun regüle edilmesi lazım. Çünkü Made in Turkey imajı e, hızlıca e, sıkıntıya düşebilir bu anlamda. Biz bunu gözlemlemeye başladık.
Peki şimdi buradan geçelim bu bahsettiğiniz, yani biz çünkü şunu konuşuyorduk, hani Made in Turkey imajını konuşurken Çin'le A B D arasındaki bu sıkıntıların, yani pandemiden önce, hatta pandemi başladığında ilk Asya'da koronavirüs tespit edildikten sonra yeni tip koronavirüs, hani e, Çin'de bu sıkıntıların olması Avrupa'nın rekabet gücü, Türkiye'nin Avrupa'ya karşı rekabet gücünü artırabilir diye konuşuyorduk. E, sizce bu hikaye geçerli olmayacak mı iki bin yirmide? Yani Türkiye krizi fırsata çevirebilecek mi?
Özellikle iddialı olduğumuz e, imalat sanayilerimiz var. Türkiye'ye yönelik moral verici açıklamaların temelinde yatan şey Güzem Hanım, özellikle Türkiye'nin imalat sanayisinde e, iddialı olması bu anlamda. Hızlıca aksiyon alabilmesi, efendime söyleyeyim ürünlerle ilgili esnek davranabilmesi, hızlı tedarik süreçleriyle ilgili. Ancak bir ölçek sorunumuz var. Bunu da mutlak surette ticarette işbirliklerini, imalatta, üretimde işbirliklerini giderek ölçek sorunumuzu aşmamız gerekiyor. Türkiye bu anlamda fırsatı tabii ki çevirebilir ama dediğimiz konularda özellikle özel sektör e, mutlak surette Avrupa Birliği'ne yönelik benimsediği ihracat yaklaşımlarından çok daha farklı ihracat yaklaşımları sergilemeli. Kıta Amerika'sına özellikle. Buradaki ihracat, pazarlama, satış, oradaki dağıtım, lojistik, tedarik zinciriyle ilgili önemli açılımlar yapmamız gerekiyor. Bu tabii ki Türkiye'nin önüne ciddi fırsatlar içeriyor. Mesela Çin'den Amerika Birleşik Devletleri'nin artık vazgeçer bir konuma gelmesi Güzem Hanım, dünyada en, en önce Hindistan'ın önünü açtı. Hindistan, Vietnam, Malezya, Pakistan ki keza biz de o anlamda ciddi bir fırsatlar var önümüzde. Ama hızlıca o piyasanın normallerine, o piyasanın dinamiklerine hızlıca uyum sağlamamız lazım. Dağıtım, lojistik ve tedarik konularında ve belgelendirme, standartizasyon konularında şu süreçte ciddi hazırlıklarımızı tamamlayıp bu pazardan payımıza düşeni almamız gerekiyor. Neticede yirmi trilyon dolarlık bir ekonomi Amerika Birleşik Devletleri ekonomisi, dünya ekonomisinin dörtte birini teşkil ediyor.
Buradaki artan tüketim taleplerini, değişen tüketim taleplerini eyaletler bazında takip ederekten bu pazarda yerimizi neden almayalım? Özellikle mesela bir gıda sektörüne örnek vermek isterim. Amerika Birleşik Devletleri'nin yıllık beş yüz altmış milyar dolar civarında gıda ithalatı var. Ama Türkiye bu pazardan neredeyse yüzde bir dahi pay almıyor. Bunun çok daha ötesinde gelişmeler ancak F D A sertifikalarını gıda şirketlerimizin, efendim söyleyeyim ambalaj şirketlerimizin F D A onaylarını almasıyla mümkün. O pazarlara giriş için hazırlığımızı konsolide etmemiz gerekiyor. Gerekli regüle, regülasyon belgelerini de almamız lazım bu anlamda. Tabii ki şunu ifade edeyim, Amerika pazarını yakından takip ederek bir reel sektör temsilcisi olarak da Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ile bir yüz milyar dolarlık dış ticaret hedefinde bu denli önümüz açık değildi. Çok önümüz açık, gerçekten önümüz açık. Hızlıca hazırlıklarımızı tamamladığımızda Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri arasında bir serbest ticaret anlaşmasını belki en yakın olduğumuz günleri yaşayabiliriz.
Peki burada bir diğer merak edilen konu şu, yani Türkiye'nin de kendi çapında attığı bazı korumacılık önlemleri var. İşte kozmetik tarafını konuştuk, Amerika'daki gelen ithal ürünlere işte yüzde otuzluk vergi artışı diye yine mücevheri konuşuyoruz ki siz de programın başında söylediğiniz burada ithalatın bir miktar önüne geçerek Türkiye'nin de e, hani böyle bir dönemde aslında ticaret anlamında açıkta vermemek adına, yerli üreticiyi desteklemek adına e, biraz önlem alması gerekli diye. Ama buna bir karşı cevap gelecek mi? Yani Türkiye'nin dış ticaret ilişkileri için negatif olur mu e, bizim de korumacılık önlemi almamız ve ithalata uyguladığımız vergiler?
Tabii ki bu e, mütekabiliyet esasına haizdir. Bunun da biraz daha etki analizinin daha iyi çalışılmasını gerektiğini gözlemliyoruz Güzem Hanım. Özellikle son haftalarda yayınlanan üst üste ilave gümrük vergi tebliğlerinde Türkiye'nin yeterli sayıda, yeterli miktarlarda üretimin yapmadığı maddeler, ham maddelere ve ara mamullerde bile bazı teknik sınıflandırmalarla ayrımlar getirilmesi gerekiyor. Bunun uluslararası karşılıkları mutlaka olacaktır. Uluslararası ilişkilerde ve ticarette müte-, mütekabiliyet, karşılıklılık esası vardır bu anlamda. Ama e, şu anda tabii ki bütün ülkelerin tarife e, engelleri ve tarife dışı engelleri e, efendime söyleyeyim koyması, tabii ki dünyada herkes bu e, ana akıma uyduğu için, herkes kendi ülkesini, kendi imalat sanayini koruma, korumaya gayret ettiği için altında bir kasıt aranmayacaktır. Her ülke bu anlamda ekonomisinin can suyunu koruma amaçlı e, bu hadiseleri şey yapıyor, e, yöneliyor tarife engellerine ve tarife dışı engellere. Ama ilerleyen aşamada e, hatta bugünlerde dahi bunun etki analizlerinin doğru yapılması lazım. Çünkü konulan ilave gümrük vergilerinin bazılarını incelediğimizde ham maddeleri, örneğin plastik, kauçuk, boya ve benzeri maddelerde dahi Türkiye'de yeterli teknik üretimi olmayan ürünlerde bir pozitif ayrımcılığa gidilmesi lazım. İthalatta tabii ki bunun çözümleri var. Bir nihai kullanım sistemi var. Sanayicilerimiz buna yönlenmeye başladı. Beş sayılı liste var. İthalat rejim kararındaki beş sayılı listedeki tedbirleri, çünkü ilave gümrük vergileri beş sayılı liste ve nihai kullanımı kapsamıyor. Keza dahilde işlemeyi de kapsamıyor. Sanayicilerin de dahilde işlemeye ciddi anlamda bir yöneliş, e, yönelme gözlemledik bu anlamda. İlerleyen aşamada bunların da etki analizlerini yaparaktan daha alt kırılımlarda özellikle sanayicimizi ithalattan koruyalım derken sanayicilerimizin bantlarının durmasına da yol açmamalıyız. Ee, daha teknik e, detaylarını, daha alt kırılımlarını iyi kontrol etmemiz gerekiyor. Listelerin tekrar bu anlamda etki analizlerinin doğru yapılması gerekiyor Güzem Hanım. Revize gerekiyor bazılarında özellikle.
Peki geçelim buradan. Bundan sonraki dönemde pandeminin toparlanması, yani V şeklinde olmayacağı aşikar. Yani toparlanma kademeli olacak.
Evet.
Zaten ülkelerin bu lockdownları, işte karantinalar, yasakları da yavaş yavaş e, normalleştirdiğini görüyoruz. Örneğin işte Avrupa'da, Fransa'da okullar açılmaya başlayacak vesaire. E, sokağa çıkma yasakları tabii yavaş yavaş azaltılınca bir miktar iç talebin de artması bekleniyor. Bu normalleşme sürecine gümrükler ne kadar ayak uydurabilecek? Sizce burada bekleyen bir talep bir anda e, Türkiye'yi zorlar mı? Gümrüklerde sıkıntı yaşanır mı? Şimdiye kadar ki e, özellikle Sayın Ruhsar Pekcan'ın da bu konuda birçok kez uyarısı vardı. Biz gerekli önlemleri aldık sınır kapılarında diye. Ne dersiniz? Bu süreçler için ekstra düzenleme ihtiyaç duyuyor muyuz?
E, bu konuda Ticaret Bakanlığı'nın başarılı uygulamaları oldu Güzem Hanım. E, özellikle e, pandeminin en e, tavan yaptığı dönemlerde bile gümrükler durmadı. E, insan girişlerinin durduğu noktalarda mal ticareti devam etti ki burada özellikle pazarlarımızın bizden e, talep ettiği e, konvansiyonel sektörlerdeki mal akışı sürekli devam etti. Rorolarla ilgili tedbirler alındı ki bu çok can suyu teşkil etti ihracatımıza. Özellikle Çeşme'den, Pendik'ten, Yalova'dan kalkan roro hatları şoför bulunamadığı dönemlerde bile e, akışı sağladı. Hava kargoda yetersiz kaldığımızı gözlemledik. Çünkü Türkiye'deki hava kargo hikayesi özellikle yolcu uçaklarındaki taşınan kargo, kargolar üzerinden hikaye edildiği için kargo uçaklarında yetersiz kalındı ve kargo maliyetleri, hava kargoda özellikle maliyetler inanılmaz yükseldi. Gümrüklerde şu anda bir akış söz konusu. En dar zamanlar, zamanlarda bile saha personeli her zaman görevinin başındaydı. Hiçbir aksama olmadı. Hani gün gece mesai var diye falan der ki da açık. Sadece şoförlerle ilgili ona da bir tedbir alındı zaten. Şoförlerin bir on beş günlük karantina süresi tır şoförlerinin, onu da e, hudut sahil sağlık e, kontrolünde e, gerçekleşti. Türkiye bu anlamda gümrüklerde başarılı bir kriz yönetti. Ticaret, e, ticari yönüyle dış ticarette, standartizasyon ve ürün güvenliği denetiminde mesela benzeri tedbirler alındı. E, dosya yığılmalarının önüne geçmek için belge kontrolleri arttırıldı. Mavi hat uygulamaları arttırıldı. Şu anda gümrükler bu anlamda bir e, pandemi sonrası ticaret artışına hazırlıklı gözüküyor. Ancak dediğimiz gibi mutlaka e, yapılması gereken en önemli hadiselerden bir tanesi ilave gümrük vergisi konulan ürünlerdeki etki analizlerinin sektörel oyuncuların da görüşleri alınarak tekrardan gözden geçirilmesi. Özellikle imalat sanayinin görüşlerinin alınması gerekiyor bu anlamda Güzem Hanım.
Peki son birkaç dakika içerisinde ben biraz e, teşviklerden de bahsetmek istiyorum izninizle. Bu anlamda içeride önümüzdeki sürece dair e, ticaret hadlerini geliştirici, e, korumacı önlemler, bu ithalata vergi dışında ne gibi teşvikler olabilir? Yani aslında ithalat bacağını konuşuyoruz ama bence ihracatı da konuşmak gerekiyor. Çünkü Avrupa pazarlarında çok sert bir daralma var. Birçok sektörde Türkiye Amerika'da daha aktif olacağını söylüyordu. İşte örnek veriyorum çelik sektöründe, çelik ihracatında, yine başka e, ürünlerde keza. Fakat tabii A B D'de şu an çok ağır geçiriyor bu pandemi sürecini. Ne dersiniz? Bundan sonraki dönemde Türkiye'nin ithalattaki korumacı önlemlere ek olarak ihracatı e, biraz daha desteklemek adına diğer ülkelerle yapacağı anlaşmalar mı, başka teşvikler mi, neler uygulanmalı? Özellikle tabii ki merak edilen şey burada sadece e, serbest ticaret anlaşmaları değil, gümrük birliği revizyonu da biraz rafa kalktı gibi gözüküyor. Ne dersiniz?
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri bacağını gözlemlediğimizde şunu ifade edebilirim Güzem Hanım. Özellikle misalen e, tabii bu konuda lobiler çalışıyor, ticaret lobileri çalışıyor. Ee, Ürdün, Mısır'ı, Ürdün'le Mısır'ın beraber hareket ettiğini ve İsrail'le beraber hareket ettiğini gözlemliyoruz mesela. Kuaiz dediğimiz nitelikli serbest bölgeler üzerinden e, Amerika Birleşik Devletleri'ne gümrüksüz mal satışları üzerine yoğunlaşmaya başladılar. Bizim de bölgesel işbirliklerine gitmemiz gerekiyor bu anlamda. E, kendi gönül coğrafyamız tabir edilen ekonomik münhasır bölgemizde e, ikili, üçlü, beşli anlaşmalarla buradaki üretim potansiyellerini, ham madde potansiyellerinin de Türkiye'deki reel imalat sanayi sektörüyle bağdaşlaştıraraktan e, ihracatta ciddi fırsatlar olabilir. Ama bizim ihracatta hızlıca marka değerimizi kaybetmememiz için, güvenilirliğimizi kaybetmememiz için Made in Turkey markasını gönderdiğimiz ürünlerde özellikle dikkatli şekilde regüle edilmesi lazım. Bu konuda e, bazı sektörler S O S veriyor gerçekten. E, çünkü Made in Turkey'e yönelik ciddi bir güven var. E, güven vardı, bazılarında kırılmaya başladı. İhracata tabii ki önü açılmalı mutlak surette. Teşvikler, bölgesel teşvikler bu, bu süreçte kritik öneme haiz sektörlerde, örneğin altıncı bölge yatırımlarının bile birinci bölgede teşkil eden maske, dezenfektan ve benzeri yatırımların kapsamlarının da genişletildiğini gözlemledik bu anlamda. Daha artan bir süreçte özellikle lojistik hatlarında, çünkü neticede üretmemiz yetmez, bir de ulaştırmamız gerekiyor. Türkiye'nin çok hızlı bir şekilde hızlı kargo dinamiklerini gözden geçirip globalde iddialı, Türk Hava Yolları çünkü globalde iddialı zaten bu anlamda, globalde iddialı birkaç tane hızlı kargo şirketi ihdas etmemiz gerekiyor ki özellikle e, ne kadar uluslararası ticaret düşse de mikro ihracatlar ve internet satışlarındaki artışı göz önünde bulundurduğumuzda bu anlamda bunun da işletmelerimizin çok önünü açacağını gözlemliyoruz e, Güzem Hanım.
Tabii ki Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle pazara mal sunma, tedarik güvenliliği en önemli husus haline dönüştü. Bu anlamda sıfır stok anlayışının tüm dünyada terk edildiğini ve stoklama anlayışının geliştiğini gözlemliyoruz. İhracatçılarımız gerekirse bu anlamda Amerika Birleşik Devletleri ve benzeri e, kıta e, ülkelere e, ihracatlarında özellikle gerekirse orada lojistik depolarla anlaşma veya e, büyük sanayicilerimizin lojistik depolar kurması, e, TİM'in, TOBB'un e, dağıtım ağlarına girmesi bir şekilde gerekiyor bu anlamda. Avrupa Birliği ile yaptığımız ihracattan çok daha farklı e, çalışma prensipleri geliştirmemiz gerekiyor. Hızlı üretim ve hızlı para, pazara sunum, hızlı tedarik zinciri, güvenlik tedarik zinciri Türkiye'nin son derece güvenilir bir tedarikçi olduğunun altını çift çizgiyle çizmemiz gerekiyor gerçekten bu pazarlarda. Doğru bir giriş yapabilelim e, Güzem, Güzem Hanım. Şu anda bakir alanlar var. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin kuyum, tekstil, halı ve benzeri sektörlerde iddialıydı ancak ilk defa sağlık, medikal, tarım, gıda sektörlerinde de iddialı konuma gelebilir. Amerika Birleşik Devletleri bu tarz alımlarını zaten Çin'den yapıyordu. Önemli mağaza zincirlerinden, önemli mağaza zincirlerinin sadece düşük maliyetten dolayı Çin'i tercih ettiğini gözlemliyorduk ama artık mesele düşük maliyet değil, güvenilir tedarik ve güvenilir tedarikçi. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri menşeli satın alma ofislerinin Türkiye'de hızlıca açılması lazım ki bundan dört beş yıl önce birçok ofis, satın alma ofisi kapandı gitti. Bu anlamda serbest bölgelerde e, satın alma ofislerine teşvikler geliştirilmeli, ülkemize davet etmeliyiz. Çünkü bu ülkemizden yaptıkları alımları ya İtalya veya İsrail üzerindeki satın alma ofisleri üzerinden gerçekleştiriyorlar Güzem Hanım. İlerleyen aşamada tabii ki pazar endişesi taşımamalıyız. E, satın, mallarımızı satabiliriz. Üretime dayalı bir ekonomik modelle e, ve bölgesel münhasır ekonomik etki bölgemizle beraber ölçek sorunumuzu da aşmaya gayret ederek önümüzde ciddi fırsatlar var. Türkiye'ye yönelik moral verici haberlerin en önemli sebebi üretim ekonomisine hızlıca geçme e, konusundaki flexible yaklaşımları. Keza bu anlamda e, dünyaya e, sağlık tedariğinde özellikle bağışlarla beraber ciddi anlamda kısa zamanda toparlanıp üretimini dönüştürüp hızlıca mal sevk etmeye başlamasını sayabiliriz. Türkiye'deki üretime güvenmeliyiz. Üretim bazlı ekonomiye hızlıca geçiş yapmalıyız Güzem Hanım ki zaten bu konuda oldukça deneyimliyiz ülke olarak da.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için Süleyman Bey programa. Son düzenlemeleri bizim için özetlediğiniz için, yorumladığınız için. Narin Gümrük Müşavirliği Genel Müdürü Süleyman Sanlı'nın görüşlerini aldık. Şimdi buradan sermaye piyasası danışmanı Berra Doğaner'e